Trip atmak, duygunu doğrudan ifade edemediğinde seçtiğin gizli bir saldırı biçimidir. Bir psikologdan duymanı istediğim bazı şeyler var. Ne zaman trip atarsan at, vermek istediğin asıl mesaj kaybolur. Karşındaki de bir süre sonra seni anlamaya değil, senden uzaklaşmaya çalışır. Trip atarak cezalandırmak istediğin kişi, bu cezayla karşılaşmamak için birçok şeyini seninle daha az paylaşmaya başlar. Bu da seni ilişkide daha yalnız, daha değersiz ve daha öfkeli yapar. Pasif agresif davranarak tüm ilişkilerini mahvetmek yerine yapman gereken üç şeyi anlatmaya geldim. bir. Trip atacağın an bir ses kaydı aç. Karşı taraf için değil, kendine. Dürüstçe şunları cevapla. Aslında ne hissettim, ne bekliyordum, şimdi bu duyguyu dürüstçe nasıl ifade edebilirim? Bu ses kaydını sonra tekrar dinleyip içinden en uygun cümleyi seçip karşı tarafa söyleyebilirsin. iki. Tripte suçlama vardır. Bunun yerine tertemiz bir duygu cümlesi oluşturman gerek. Beni önemsemiyorsun yerine yanıt alamayınca kendimi görünmez hissettim demeyi tercih edebilirsin. Ve üç. Rahatsız olduğun bir durumda sessizliğinle cezalandırmak yerine biraz kafamı toparlamalıyım. Bu konuyu beş dakika sonra seninle çok daha net bir şekilde konuşabileceğimi düşünüyorum demek bile tripten çıkış için ilk kapıdır. Trip atarak anlaşılmayı beklemek, karşı tarafın kulaklarını kapatıp seni duysun diye bağırmaya benzer. Pasif agresif davranmaktan vazgeç. Bu şekilde iletişim kurmuyorsun. Çatışma yaşamadan bir ayrılık yolu yapıyorsun.